Bu videoda dünya rekoru kırdım demeyi çok isterdim. Sizce ben 1050 maçında kaç kişiyi öldürmüşümdür?
Evet, maçımız başladı. Karşımıza Kenji atmış. Eğer yükün arkasına geçerse kesinlikle vuramam diyecektim ki çok iyi bana oynamayı tercih etti. Az daha vallahi kesiyorduk. İki mermiye keseriz büyük ihtimal. Tamam, çok iyi kestik. Bull'a da şöyle iki mermi sıksak çok iyi kestik. Yukarıda Spike var. O da yukarıdaki yükü almaya çalışıyor. Onu o yükü salmayacağım bu arada. Gerekirse öleceğim ama o yükü salmayacağım. Tamam, biz tutturamadık. O bana bayağı bir tutturdu. Sıkıntı yok. Uzaktan sıkacağız. Başka türlü o beni kesecek yoksa. Tam şöyle bir, çok iyi. Ve şöyle de iki. <laughs> Aklıma direkt Spike editi geldi. Arkadaşlar bu arada size bir tane taktik vereceğim. Brock olsun, yani aksesuarı bir yeri kıran bir şey olduğu zaman genellikle bu haritada ilk yapmanız gereken şey kendi alanınızı belirlemek. Mesela ben şimdi buradaki duvarı kıracağım ve çalıyı da kırmış olacağım. Yani yukarıdaki düşmanın ve bana gelmesini engelleyeceğim. Yani siz bu maçın sonuna kadar bu alanı korursanız kesinlikle ilk dörde girersiniz. Ha bir de çalıları girmeden önce kontrol etmeyi unutmayın. Ben çünkü hep çalılardan kaybediyorum. Yani bütün çalılara dikkatlice bakıyorum. Bak gördünüz mü? Oraya sıkmasaydım Max'in olduğunu bilemeyecektim. Allah kaç, vallahi Leon ulti bastı kesin diyecektim ki tamam sıkıntı yok, galiba ulti basmamış. Yukarıdaki Max'i oynayacağım bu arada. Şöyle bir tane sıkalım. Çok iyi tutturduk. Bir kez daha sıkacağım. Pat, çok iyi. Ve son atış. Mükemmel. Mükemmel öldürdük. Çok iyi de. Bak bu Leon yine aksesuarını bastı. Kesin bizi deniyor. Tamam, sıkıntı yok. Yukarıda Stu varmış. Onu da iki hamlede indirelim şöyle. Mis. Çok iyi kestik. Benle birlikte şu anda oyunda 5 kişi var. Yani bunlar nerede tam olarak bilmiyorum. <laughs> Yani lütfen birisi artık birbirini öldürmesin. Gerçekten çok yoruldum. Allah Primo. Primo yapma, öldürme. Allah'ım gitti maç ya. Tamam neyse, sıkıntı yok. Bak bu Primo benim maçın en başına sataşmıştı. Ultimi almıştı benden. Tamam şöyle Mortis'i de keselim, aradan çıksın. Çok iyi kestik, mükemmeldi. Sıradaki öldüreceğim kişi kesinlikle El Primo olacak. Çok iyi bir tanesi tutturduk. İkinciyi de tutturduk. Mükemmel. Eyvah şu an vuramadık. Eyvah bana sıkıntı. Tamam ulti ulti, tamam sıkıntı yok. Çok iyi çok. Tamam çok iyi kestik. Ya senin yüzünden 9 kişi kesemedim. Neyse şu anda tek rakibim Leon. Şuradan hemen aksesuarımıza basalım. <laughs> Vallahi var ya şu an oto basıyorum. Oto basarak adamı öldürdük. Çok iyiydi. Umarım beğenirsiniz.